Yani biz bize mi yapalım yoksa DDoS mu yiyelim? Çünkü bir DDoS testini yapmam lazım. Birisi DDoS atabilir mi I P'mi versem? <laughs> Hayır, testi yapmazsak sonra on bin yirmi bin izlenince DDoS'lar gelir. Göt oluruz. Ya şey zannediyorsunuz, ben mesela hiçbir şey yapmıyorum, tamam mı? Böyle eve geliyorum, açıyorum yayını. Ya amına koyayım yine DDoS yedik, bu amına koyayım bu. Böyle değil. Ben bu problemi ortadan kaldırmak için kıçımı yırtıyorum. Ee, ve bu da çalışmazsa, bu da çalışmazsa e, büyük ihtimalle e, taşınacağım. Anlatabildim mi? Biz bize mi yapak? Aynen. Hemen. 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 Bilemedim ki. I P follow oldu zaten, ver chat. <laughs>